Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde çilek üretimi yaygınlaşıyor. Kuruçay'da yaşayan ve hobi olarak çilek üretimi başladığını söyleyen Mehmet Özerdem, farklı lezzetli aroması ile beldelerinde yetişen özellikle yediveren çileğine ilginin yoğun olduğunu söyledi. Mehmet Özerdem, Kuruçay Belediye Başkanımız Erhan Demiray'ın da öncülüğünde başlayan beldedeki çilek yetiştiriciliği alınan eğitimler ve devlet teşvikleriyle her geçen gün geliştiriliyor. İlçe Tarım Müdürlüğümüz tarafından çilek üretmek isteyenlere bilgiler verildi. Bu üretimlerden ev geçimini sağlayan ailelerimiz var dedi.
Mehmet Özerdem. E, bu çilek üretimine e, geçen sene belediye başkanımızın e, ilk defa yapmasıyla e, ve üretimin biraz yani hanelere gelir getireceği fark edilerek e, devlet tarafından teşvik e, yapıldı, alındı. E, hatta e, fide dağıtımı, milletvekillerimizin dağıtımı yapıldı köy meydanında. E, ilçe tarım olarak bilgilendirmeler verildi. Nasıl dikilir, nasıl yapılır gibi veya ilaçlamalarla ilgili bilgiler verildi. Ben e, elektrikçi olmama rağmen ben hafta sonları veya boş zamanlarımda gelip gördüğünüz gibi bu e, çilekler, çilek üretimini e, yapıyorum. Seve seve yapıyorum. Yani ticaretinde değilim ama e, vatandaş yesin, severek yapıyorum. E, aşağı yukarı yirmi yirmi beş civarında ailemiz e, bu işi yaptı. E, benimki, benim yerim en en ufak yer benim yerim. üç yüz elli metre civarında. Ama başka diğer arkadaşlarımız beş dönüm, üç dönüm, iki dönüm böyle yani hektar olarak yapanlar var. Aşağı yukarı kırk elli dönüme yakın e, Kuruçay'da çilek üretimi var. Hatta birçok ailenin de geçim kaynağı oluyor. E, Kuruçay çileği e, yedi veren diye tabir edilen e, çileklerimiz. Yani ilk veren büyük oluyor. Ondan sonrakiler biraz daha küçülerek devamlı tök, döküm oluyor. Yani hiç e, döküm olmadığı an yok.
Bir kokulu galiba, güzel.
Aynen çilek kokusu, yani yerken o tadı hissedebiliyorsunuz. Hatta yapraklar arasında, yani çilek arasında gezerken bile o çilek kokusunu hissedebiliyorsunuz.
Hangi ayda başlıyor?
Fideleri Kasım ayında e, maşlamayla beraber bu laylonların örtümü veya boruların yapımı, e, fidelerin, çimlerin dikimi Kasım ayında yapıldı. Ekim Kasım aylarında yapılıyor veya Aralık aylarında. Üzerinden kış geçiyor. Ondan sonra fideler e, tabii açmaya başladı. Kasım ayına kadar falan döküm oluyor. Ama Mayıs ayında verim yani dökmeye başlıyor. Yani ürün çıkmaya başlıyor, çilek çıkmaya başlıyor. Mayıs'tan Kasım'a kadar e, bayağı bir sekiz dokuz on ay gibi, sekiz ay dokuz ay gibi aşağı yukarı üretim oluyor.
Yani bereketli iş ama sabır isteyen iş. İnan ki yani şu e, dallar var, budaması bile dert. E, yani kol atıyor, budayacaksın, otu var yolacaksın, ilaçlaması var yapacaksın. Yani zaman bana yetmiyor burada aslında. Aslında iki üç kişi dahi olsa e, ancak işçilere yetiştirilecek. Ama ben kendi yerim küçük olduğu için ben kendim idare edebiliyorum. Ama diğer arkadaşlar e, dışarıdan, yani bir aslında sektör de oldu. E, çapalamak için, budamak için e, yani bu, bu tür dışarıdan tavşandan kadınlar geliyor. Yani on on beş tane kadın geliyor veya beş tane kadın geliyor, üç tane kadın geliyor. Bunlara yani yapılacak işler yaptırıyorlar. Bu çapalama için de ayrıca dışarıda bir sektör oluştu yani bu iş işte. İnşallah Kuruçay çileği aynı eskiden olduğu gibi Kuruçay kavunu meşhurdu. İnşallah bundan sonra Kuruçay çileği anılacak. Çilekler tamam ekildi ama bir de su lazım. Ee, bu sulamak için e, bu laylonların altında damlama e, borularımız var. E, tepede tanklarım var. E, hemen on beş metre sağımda e, göletten gelen veya barajdan gelen su kanallarımız var. Haftanın belli günleri bırakılıyor. Ben oradan e, elektrikle, su motoruyla hem tesisata basıyorum. E, fazla suyum e, depoya gidiyor. Bol olsun, bereket olsun. Herkesin üretimi bol olsun. Köylü kazansın. Köylü kazanırsa devlet kazanır, millet kazanır diye düşünüyoruz.